Değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler, piyasaya çıkmış ve çıkacak olan kitaplarım var. Bunları kısaca size tanıtmak istiyorum. Şu anda piyasada olan ve çıkmış olan kitabım T Y T konu anlatım kitabımdır. Şifreli, özetli ve nokta atışlıdır. Öğrencilerin hiçbir zorluk çekmeden, hiçbir soruyu düşünmeden bulabileceği tüm konuları buraya yerleştirmeye çalıştım. Ve arkadaşlar şu anda Nisan ayında çıkacak bitki biyoloji kitabım var. Hem bir fasikül şeklinde hem bir soru bankası, sadece bitki biyolojisi ile ilgili sorular var arkadaşlar. üç yüzden fazla bitki biyolojisi ile ilgili soru koymaya çalıştım. Ayrıca beş tane de branş denemesi koymaya çalıştım. Bitki ile ilgili bilmeniz gereken ve sorularda düşünmenize gerek kalmadan özetli, şifreli ve nokta atışlı hale getirdim. Nisan'da inşallah çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra çıkacak olan T Y T neyim var? Benim branş denemem var. kırk bir tane, kırk bir kere maşallah'tan gittim arkadaşlar. O şekilde her bir denemenin içine hem orta hem kolay hem zor yerleştirmeye çalıştım. Piyasada genellikle şöyle var. Bir deneme orta, bir deneme kolay, zor, öyle değil. Her deneme altı soruysa altıyı böyle paylaştırmaya çalıştım bir kitap arkadaşım. Ayrıca aynı şekilde A Y T branş denemesi şu anda hazırlıyorum. O da çok yakında çıkacak. Bunları kendi şahsi çabalarımla satıyorum. Herhangi bir yere de vermişliğim yok. İsteyen olursa, ulaşmak isteyen olursa bana ulaşabilir. Her türlü arkadaşlar gönderime açığızdır. Hepinize başarılar diliyorum. Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm senaryolara uygun on ikinci sınıfların ikinci dönemi birinci yazılı hazırlık biyoloji sorularını çözeceğiz. Bu videoyu izledikten sonra eğer size faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Daha farklı, daha güzel videolarla karşınıza gelmek ümidiyle. Şimdi gelelim ilk soruya. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Fotosentez nedir? Fotosentetik canlıları yazınız. Şimdi fotosentez ne demek? Şuydu. İnorganik maddelerimiz var. Bu inorganik maddeleri alacaklar arkadaşım, ışık enerjisi ve klorofil pigmenti yardımıyla organik madde üretimine ben ne diyorum? Fotosentez diyorum. Peki fotosentez nasıl yazılıyor? Hatırlayın, denklemi var mıydı? Vardı. Bu veletler ne yapıyordu? Karbondioksit artı suyu alıyordu arkadaşım. Ne üretiyorlardı? Besin artı oksijen. Peki neyle? Işık artı klorofil yardımıyla. Sadece bu muydu? Hayır. Bir de karbondioksit artı H iki S ile hidrojen sülfürle birleştiriyorlar arkadaşım. Yine ışık artı klorofile bakın. Besin artı ne oldu? Oksijen üreti. Bakın ne oldu? Fotosentezin tanımına ulaştık. Peki Fotosentetik canlılar nedir? Hangi canlılar fotosentez yapar derseniz bitkiler, ama hangi bitkiler hariç? Tam parazit bitkiler hariç. Bir tane daha yazıyorum arkadaşım buraya. Kim? Albino bitkileri de fotosentez yapamazlar. Algler arkadaşım, siyanobakteriler, öglena ve mor kükürt bakterileri nasıl canlılarmış? Fotosentetik canlılardır. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Pigment nedir? Karotenoid pigmentlerin özellik ve görevlerini açıklayınız. Şimdi pigment dediğimiz olay nedir? Şudur. Görünür ışık var. Görünür ışığı soğurabilen moleküllere biz ne diyoruz? Pigment diyoruz. Peki hocam kaç türlü pigment var derlerse iki türlü pigment var. Biri klorofil pigmentidir, en çok karşınıza çıkacak. Diğeri de kimdir? Karotenoid pigmenti dediğimiz o durumlardır. Peki klorofil ne yapıyordu? Bitkiye yeşil rengi veren pigment. O zaman bir yerde yeşil gördüğün zaman ne gelecek aklına? Hemen klorofil pigmenti gelecek. Peki yeşilin dışında biz bitkilerde görmüyor muyuz? Görüyoruz. Ne görüyoruz? Sarı görüyoruz, turuncu görüyoruz arkadaşım, kırmızı görüyoruz. İşte bu renkleri de sağlayan kimdir? Karotenoid pigmentler dediğimiz durumlardır. O zaman plastitlerin içinde bulunan sarı, turuncu ve kırmızı renkleri veren pigmentlere biz ne diyoruz? Karotenoid pigmentler diyoruz. Peki Latinceleri nedir? Turuncu renge karoten, sarı renge ksantofil, kırmızı renge de ne diyoruz? Likopen diyoruz. Peki hocam ben bunu nasıl ezberleyeceğim? Bakın arkadaşlar şöyle bir tüyo vereyim ben size. S hangisinin içinde var sadece? Ksantofilin içinde. O zaman S'yi alın hop sadece sarı. O zaman sarı ile işimiz bitti. T kimin içinde var? Karoten. Karoten ne demek? T hemen gelsin aklına hop turuncu. Bakın baş harflerini alın turuncu. Geriye kim kaldı? Kabak gibi likopen kalmış oldu. Peki karotenoid pigmentlerin görevi nedir? Şudur. Bizim bitkiye yeşil rengin dışında renkleri veren kısımdır. Sarı, kırmızı, turuncu dediğimiz olaydır. Çok güzel. Peki ışık geliyor mu? Bitkiye geliyor. Eğer bu ışık verecekse zarar kime verecekse? Tabii ki klorofile zarar verecekse bunun önüne kim geçiyor? Karotenoid pigmentleri geçerek zarar verebilecek olan fazla ışığı soğuruyor ve klorofil pigmentin zarar görmesini hop engellemiş oluyor. Peki devam ediyorum. Klorofillerin bir kısmı soğurulamıyor, soğuramıyor. Soğuramadığı dalga boyundaki ışınları kim tutuyor arkadaşım? Karotenoidler tutarak klorofil A'ya ne yapıyor? Aktarmasını sağlıyor. İşte bu üç önemli görev bunun vazifesidir. Fotosentez reaksiyonlarından ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları karşılaştırarak yazınız. Şimdi baktığım zaman biz fotosentezi kaç kısma inceliyorduk? İki tane kısma. Şu benim nedir? Elimde bulunan bir kloroplast organeli olsun. Kloroplast organelin sol tarafı ışığa, ışığa bağımlı arkadaşım. Şurası nedir? Işıktan bağımsız evreydi. Peki bunlar arasında fark neydi? Hemen hep beraber bakalım. Bir, ışığa bağımlı reaksiyonlar nerede meydana geliyor? Tabii ki tilakoid zarlardan meydana geliyor.
Peki ışıktan bağımsız reaksiyonlar nerede meydana geliyordu? Stroma dediğimiz kısımlarda. Devam ediyorum. Işığa bağımlı reaksiyonlarda kim görev alıyor? Işık görev alır, klorofil görev alır ve E T S görev alırken arkadaşlar ışık, ışıktan bağımsız evrede ışık, klorofil, E T S görev yapmaz. Devam edelim. Bakın N A D P'ler, A D P'ler, fosfatlar ve su burada kullanılırken burada ne kullanılmaya başlanıyor arkadaşım ışıktan bağımsız evrede? Karbondioksit, A T P, N A D P H ne yapıyor? Kullanılmaya başlanıyor. Peki üretilen nelerdir? Üretilen burada A T P üretiliyor. Burada N A D P H'lar üretiliyor. Tabii ki kimin için? Işıktan bağımsız reaksiyonlar için ayrıca oksijen üretilerek atmosfere veriliyor. Peki gelelim. Burada o zaman üretilen A T P'ler var. Kim kullanacak? Tabii ki ışıktan bağımsız reaksiyonları kullanacak. Ayrıca arkadaşım ne üretecek burada? Glikoz ve diğer organik bileşikleri ne yapacak? Üretmesini sağlayacak. Suyun neyi meydana geliyor? Suyun fotolizi gerçekleşiyor. Su burada parçalanıyor ama ışıktan bağımsız evreden ne gerçekleşmiyor? Su parçalanması gerçekleşmez. Yani fotoliz olayı gerçekleşmiyor. Burada üretilen A T P hangi düzeyde A T P'dir arkadaşım? Fotofosforilasyon ile üretilen A T P'dir. Burada üretilen A T P bu veletler alıyor, kullanıyor arkadaşım. O zaman ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P'ler burada ne oluyor? Harcanıyor. Aşağıdaki fotosentez reaksiyonlarında gerçekleşen durumları doldurunuz. Şimdi iki türlü fotosentez reaksiyonu vardı. Biri ışığa bağımlı, diğeri neydi? Işıktan bağımsız reaksiyonlar. Peki buralarda ne meydana geliyordu? Işığa bağımlı reaksiyonlarında su giriyordu arkadaşım, atmosfere ne veriyordu? Oksijen veriliyordu. Orada A T P giriyordu. O zaman ışıktan ışığa bağımlı evrede ne üretiliyordu? A T P üretiliyordu. Bakın arkadaşlar ayrıca ne üretildi? N A D P H üretildi. O zaman ne oldu burada? N A D P'ler ne oldu? Burada girmiş oldu. Peki bu olay nerede meydana geliyordu? Tabii ki tilakoid zarlarında meydana geliyordu arkadaşım. Zarında meydana geliyordu. Zarında, şöyle iyice yazalım, zarında meydana geliyordu. Geldik ışıktan bağımsız evreye. Peki burada ne çıkmış? Besin çıkmış. Peki ne giriyordu? Karbondioksit girip besin olarak çıkıyordu. Burada adam aldı A T P'yi parçaladı. Neye parçaladı? A D P olayına, yani adenin, adenozin difosfata parçaladı. Peki bu olay nerede meydana geliyor? Tabii ki kloroplastın stroma sıvısında meydana geliyor. İşte bu reaksiyonlarda meydana gelen denklemin açılımı bu şekildedir gençler. Fotosentez hızına etki eden çevresel faktörler nelerdir? Maddeler halinde yazınız. Şimdi baktığım zaman çevresel faktörler nelerdir? bir. Işık şiddeti, iki. Işığın dalga boyu, üç. Karbondioksit miktarı, dört. Ortam sıcaklığı, beş. Ortamın pH değeri, altı. Su miktarı, yedi. Mineraller olmak üzere çevresel faktörlerdir bunlar.
Fotosentez ve oksijenli solunumu karşılaştırarak kuru ağırlıklarındaki değişimler nasıl gerçekleşir yazınız. Şimdi bir yerde fotosentez hızı arttığında oksijenli solunuma göre neler meydana gelir? Bir yerde fotosentezle oksijenli solunum birbirine eşitse neler olur? Bir yerde fotosentez hızı oksijenli solunum hızından düşükse neler meydana gelir? Hepsini ona bakacağız ve kuru ağırlıklarında nasıl değişimler olduğunu göreceğiz. Şimdi burada bakalım arkadaşım. Eğer bir yerde fotosentez hızı oksijenli solunum hızından fazla ise atmosfere ne veriliyor? Oksijen veriliyor ve kuru ağırlığında artış meydana geliyor. Neden? Çünkü fotosentez hızı daha çok, daha hızlı olduğundan dolayı. Eğer bir yerde fotosentez hızı oksijenli solunum hızına eşitse atmosfere ne verilmez arkadaşım? Herhangi bir madde verilmez. Kuru ağırlığındaki herhangi bir değişim olmaz, unutmayın. Peki fotosentez hızı oksijenli solunum hızından bu sefer daha yavaş, daha küçük olursa, daha az gerçekleşirse atmosfere bu sefer karbondioksit veriliyor ve kuru ağırlığında azalış meydana geliyor. A T P molekülünün şeklini çiziniz. A T P molekülünde bulunan bağların adlarını ve bulundukları yerleri göstererek yazınız. Şimdi A T P molekülü neydi? Adenozin trifosfattı. Enerji kaynağının adı A T P'dir. Yeryüzünde A T P tüm dünyada arkadaşım enerji kaynağı olarak kabul edilir. Peki bunun yapısında ne vardı? Baz vardı. Hangi baz vardı? Adenin bazı vardı. Şeker vardı. Hangi şeker vardı? Riboz ve üç tane fosfattan meydana geliyor. Hemen size şeklini çizilmiş olarak göstereyim. Şimdi bakın elimde bulunan bir adenin bazı var. Bir riboz şekeri var ve üç tane fosfattan meydana gelen yapıya ben ne diyorum? A T P diyorum. Peki daha ayrıntılı anlatayım ben size. Eğer burada bazla şeker birleşirse adı adenozin oluyor. Bu adenozine bir tane fosfat bağlanırsa adı adenozin monofosfat yani A M P oluyor. Sonra bir tane daha fosfat buna bağlanırsa bu sefer adı adenozin difosfat A D P oluyor. Şu A D P'ye bir fosfat daha bağlanırsa adı ne oluyor bu sefer? Adenozin trifosfat A T P molekülü elde etmiş oluyoruz. Peki bağlara bakalım. Burada baz var, burada şeker var. Hangi baz? Adenin bazı ve riboz şekeri. Adenin bazı ile riboz şekeri arasındaki bulunan bağ ben glikozit bağı diyorum. Riboz şekeri ile fosfat arasındaki bulunan bağa da ester bağı diyorum. Sonra benim şurada yüksek enerjili fosfat bağları var. İşte bakın bu yüksek enerjili fosfat bağların kopmasıyla işte enerji açığa çıkıyor. Bu şekilde bağları da göstermiş olduk. A T P molekülünün şekli, özelliği hem T Y T'de önemlidir hem A Y T konusunda da önemlidir. Lütfen bunu dikkate alınız.
Aşağıdaki soruları kemosenteze göre cevaplayınız. Kemosentezde karbon kaynağı nedir? E T S görev alır mı? Hangi canlılar kemosentez yapabilir? Demir bakterileri enerji kaynağı olarak ne kullanır? Şimdi kemosentez dediğimiz olay nedir? Kemosentezin genel bir denklemini size şurada göstermek istiyorum. Bizim kemosentezde bir inorganik maddeler var. Bu inorganik maddeleri bu veletler alıyorlar. Herhangi bir maddeyle hidrojen veya oksijen gibi bir maddeyle ne yapabilir ve farklı bir maddeyle oksitliyorlar. Oksit deyince burada yeni bir tane inorganik madde çıkıyor. Yeni bir inorganik maddenin yanında da bir de kimyasal enerji denen bir enerji çıkıyor. Sonra bu canlılar ne yapıyor arkadaşım? Bu kimyasal enerjiyi alıyorlar. Karbondioksit artı hidrojenle birleştirip arkadaşım besin elde ediyorlar. İşte ben bu olaya ne diyorum? Kemosentez diyorum. Peki fark ettiniz mi? Karbon kaynağı olarak ne kullandı? Hop, karbondioksit. O zaman bulduk mu karbondioksiti? Bulduk. Peki hocam buralarda E T S görev alır mı? Buralarda E T S görev alır. Peki hangi düzeyde E T S görev alır arkadaşım sorarlarsa oksidatif fosforilasyonla ne yapıyorlar? Burada enerji kaynağı olarak enerji üretiyorlar. Peki bu denklemi veya bu kemosentez yapan canlılar kimlerdir? Bakın lütfen bunu not alın. Kemosentez yapan canlılar sadece sadece prokaryot canlılardır. Prokaryot canlılar kimdi? Hatırlayın. Bakteriler arkadaşım. O zaman bakın sadece bakteriler. Bir de kim yapabiliyor? Arkeler bizim kemosentez yapan canlılardı. Bunun dışında kemosentez yapan canlı yoktur. Tinne tinne tinne. Devam ediyorum. Peki demir bakterileri enerji kaynağı olarak ne kullanıyor? Demir bakterileri enerji kaynağı olarak ne kullanır? Demir kullanır. Aşağıda oksijenli solunumun bazı evreleri gösterilmiştir. X, Y ve Z ile belirtilen yerleri yazınız. F A D koenziminin indirgendiği evreyi belirtiniz. Şimdi bizim oksijenli solunum evresi nedir arkadaşım? Bir glikoliz evresi vardı. iki Krebs'e hazırlık evresi ve Krebs evresi, bir de ne vardı arkadaşım? E T S evresi olmak üzere dört tane evre vardı. Peki şuraya baktığımız zaman bu evreler nelermiş bakalım. Şimdi bakın glikoz almış parçalamış. Neye kadar? Pürüvata kadar. O zaman X nedir? Glikoliz evresidir. Peki pürüvattan sonra ne meydana gelmiş arkadaşım? Asetil koa. Yani ne demek? Burası benim üç karbonlu iken bir anda kaç karbona dönmüş? iki karbona dönmüş. O zaman şu evre hangisi? Benim Krebs'e hazırlık evresi dediğimiz olay. Sonra fark ederseniz sitrik asit. Diğer adı nedir arkadaşım? Krebs evresi. Z evresi de ne oldu o zaman? Benim Krebs evresi olmuş oldu. Şuraya bakalım. O zaman X glikoliz evresi söyledik. Y Krebs hazırlık evresi. Pürüvat oksidasyon diğer adıdır arkadaşım. Z ne oldu? Krebs evresi oldu. Şimdi F A D koenziminin olduğu yer neresidir?
Bir yerde F A D koenzimini görürsen arkadaşım Krebs diyeceksiniz. Bakın unutmayın. O zaman F A D koenzimi kime özgüymüş? Krebs'e özgüymüş. O zaman F A D koenzimin indirgendiği evre hop Z evresi yani Krebs evresine ait olduğunu gösterir. Glikoliz çözeltisi kullanılarak aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. Kaptaki civanın X yönünde ilerleyebilmesi için kaba ne eklenmelidir yazınız. Gelin hep beraber bu düzeneğin yorumunu yapalım. Şimdi elimde bir kap var ve bu kabın içine bir madde koymuş. Ne koymuş? Glikoz. Demek ki bu canlı bu besini alabilen, kullanabilen bir canlıdır. Peki bir de ne koymuş? Hava. Hava ne demek arkadaşım? Oksijen demek. Peki ben buraya hem madde var hem hava var. Ben buraya herhangi bir canlı koyduğum zaman demek ki bu canlı bunları kullanabilecek. Kullanma sonucu ne meydana gelebilecek? Metabolik olaylar. Metabolik olaylar sonucundaki burada gazlar çıkacak. Bu gazlar bu borudan ilerleyip arkadaşım cıvayı hareket ettirip yukarı doğru ne yapacak? İtecek. Çok güzel. Demek ki böyle bir yorum bizden isteniyor. Peki hangi canlılar koyabilirim? bir. Oksijensiz solunum yapan bir bakteri koyabilir miyim? Oksijenli solunum yapan bir bakteri koyabilir miyim? Ya da fermantasyon yapan bir canlı koyabilir miyim? Fermantasyon dediğimiz olay. Hep beraber yapalım. Şimdi oksijensiz solunum. Demek ki bu canlı oksijene ihtiyacı yok. Fakat burada ne var? Oksijen var. O zaman bu oksijen, bu oksijensiz canlıya zarar verir mi? Verir. O zaman oksijensiz solunum koyan, yapabilen bir canlı koyamam. Gelelim oksijenli solunum yapan bir canlı. Oksijenli solunum yapan bir canlı, burada besin var. Oksijeni aldı, hop parçaladı. Karbondioksit artı suya kadar parçaladı. Ne çıkarttı? Karbondioksit. Çok güzel. Karbondioksit çıkarttı ve bu yolda ilerledi. Hop cıvayı hareket ettirdim. Aha bir tane bulduk. Gelelim fermantasyon. Kaç türlüydü? İki türlü. Bir laktik asit fermantasyonu, bir de nedir? Etil alkol fermantasyonu. Hatırlayın arkadaşım. Etil alkol fermantasyonunda ne çıkıyordu? Karbondioksit çıkıyordu. Çok güzel. Peki bu karbondioksit çıktı. Bu borudan ilerledi. Hop besin de var içeride. Borudan ilerledi. Hop cıvayı ne yaptı? Yukarı doğru hareket ettirdi. Bakın ne oldu? Demek ki ben bir maya mantarını koysam, oksijenli solunum yapan bir bakteri de koysam, o zaman ne yapabilirim? Bu cıvayı X yönünde hareket ettirebilirim. Kapışko?